Merhaba arkadaşlar. Şimdi Identity tablolarımızı ekleyelim. Bunun için öncelikle Data Access Layer katmanına geliyoruz. Buradan Concrete klasörünün içerisinde yer alan Context kısmına geliyoruz. Context kısmında burada Context'in miras aldığı alanı Identity D B Context olarak belirliyoruz. Bunu yazdıktan sonra C T R L noktaya tıklayarak ilgili namespace alanını belirliyoruz. Bakın şurası. Burayı seçtikten sonra şimdi migration işlemine geçebiliriz. Migration işlemini nasıl yapıyorduk? View kısmına geliyoruz. Üst menüde yer alan. Sonra Other Windows'a tıklıyoruz. Buradan da Package Manager Console'a tıklıyoruz ve şöyle bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekranda öncelikle dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Burada yer alan Default Project kısmında Data Access Layer'ın seçili olması lazım. Mutlaka Data Access Layer'ı seçin. Çünkü Data Access'te çalışacağız. Devam edelim. Şurayı Clear ile temizleyebilirsiniz. Şimdi ekleme işlemine geçelim. Ekleme komutumuz add kısa çizgi migration boşluk ismi. İsmini ben migration identity olarak, add identity olarak belirledim. Şu şekilde. Enter'a bastıktan sonra şuraya kadar çalışacak ve bir migration oluşturacak. Migration'ımızda içerisinde yedi tane tablo oluştu. Bu yedi tablodan mesela şurası tablo ismi ne? A S P nokta net Roles, A S P nokta net Users, bu şekilde ikinci tablomuz. Şurada üçüncü tablomuz. Şöyle dördüncü tablomuz. Aşağı kısımda login kısmı beşinci tablomuz. Roles kısmı altıncı tablomuz. Ve token kısmı son olan yedinci tablomuz olarak oluşmuş oldu. Şimdi bunu update edelim. Neydi bizim kodumuz? Herhangi bir boşluk bırakmadan update kısa çizgi database yazıp enter'a bastığımızda update işlemi gerçekleşmiş olacak ve artık bunu veri tabanı kısmında görebileceğim. Şimdi veri tabanı kısmına geçelim. Veri tabanımız neydi adı? D B Educator'da. D B Educator'dan Tables'a gelip burada yedi tane tablomu görebiliyorum. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane tablom bu şekilde veri tabanı kısmına da yansımış oldu.